Yayınımızı 12.30'da başlarız. Şimdi listemizi oluşturalım vakti olanlarla. Ekos ekranımızda bir Libra seçeneği vardı. Şuradan hemen bakalım. Bugünün keşfetinde neler var? Günün olasılığı yayında bakalım. BIST 100, xu100 ve altın var. Hemen ekleyelim listemize. xu100, altın. Başka burada bir şey var mı bakalım. Bimas, GRTHO var. Ekleyelim. Sanırım bu kadar. Evet. O zaman nereden bakıyorduk? Şuradan hisse takipçisinden günün en çok yükselenleri, düşenleri bu listeyi oluşturuyorduk. Ona da bakalım. Önce hacim en yüksek olanlara bakalım. PKY, Gsray, Sasa. Pardon, buradan da yapabiliyorum zaten. Şuradan ekleyeyim. Hatta şuradan yapayım. Şuradan ekleme nerede var? Yok. Neyse. Galatasaray'ın şampiyonluğunu da kutlayalım. T-Spor ben özel merak ediyorum. Onu da ekledim. Ve de değişim. Günlük değişim en çok olanlar nelermiş bakalım. Etilr. Niye yanlış yazdık? Şuraya. Kuyas varmış. Günün yükselenlerinde. GRT. O. Bugün bayağı varmış ama liste. GRTHO'yu hacimden dolayı mı ekledik? Yani Twitter'dan eklemişiz. Güzel. O zaman onun yerine bir tane daha ekleyelim. IS ekleyelim. Ve en çok düşenler kimlermiş ona bakalım. Ops, dur. Lydye. Bu arada bir dakikamız kaldı. Bir dakika sonra başlayalım. Ralyh To Rex. Bunlar da günün düşenleri. Yetişirse Aksu'ya da bakalım.
Evet, yaklaşık 15-20 kadar listemiz oluştu. Listemizi buradan devam ederiz. Ekos'la başlayalım olmazsa Ekos'la hadi ekleyelim. Ekos ilk sırada olsun. Saatimiz 12:30 olduğunda yayınımızı başlatalım. Biliyorsunuz TikTok ortak yayını yapıyorduk. Bugün yapamıyoruz. TikTok'un belirsiz kuralları yüzünden neye kızıyorlar anlayamıyoruz. 40 defa yazdık. Cevap vermediler. Sadece yayına engel geldi. Bugün akşam sona erecek. Günün olasılığı yayını 2 Haziran 2025. Hoş geldiniz. Ekos'la başlıyoruz. Bütün listemizi az önce 5 dakika içerisinde Twitter'dan ve borsanın en çok hacim olan, en çok yükselen düşenlerinden oluşturduk. Ekos aşağı yönlü hareketi görüyoruz. Biliyorsunuz her zaman söylediğimiz bir şey var. Sebep lazım. Almak için bir sebebimiz olmalı ve alırken satacağımız ve zarar keseceğimiz yeri belirlemeliyiz. Ekos'u almak isteyenler ya da takip için bir sebebimiz var. Bir Libra olasılığı var burada. Libra'nın hedefi 27'ler. Tam bu bölge Libra desteği, özellikle şu bölge yani 20 fiyatı 19.42 altında kalmadıkça Libra desteği devam ediyor. 19.42 altında zarar kes, 27'de kar al, günlükte takip edilebilir. Bugün Twitter'da xu100 bu vardı. Bakalım ne durumdaymış. Aylıkta son 4 aydır kırmızı kırmızı mumları görüyoruz. Haftalıkta şu desteğe yakın görünüyor. 8500, 8697, 8520, 700 desteğine yakın görünüyor. Günlükte de yaklaşık buralarda 8600, 8700 civarında bu destek. Fakat günlükten önce şu bölge gerçekten güzel. 4 saatlikte sanırım şu alan takip edilebilir. Bakalım. Evet, 4 saatlikte şu 9000 altında kapanışlar dikkat, bize aşağıya 8600'leri hatırlatacak. Günlük zaten orayı gösteriyordu. Yani şu anda 9000 altındaki 4 saatlik kapanışlarla birlikte aşağı doğru bir yolculuk olacak ama 9000'den destek gelirse bakın 9000 9750 arasında güzel gitgelleri olmuş. Bu bölgede de güzel bir alan var günlükte. Altın bakalım. Altında Libra'mız vardı. Pardon, Libra diyorum, affedersiniz. Desteklerimiz bu haftalıktı. Haftalık Fibonacci dirençleri 3500, 4000, 4600 civarındaydı. Günlükte şu yükselen trendi takip ediyorduk. Yükselen trend içine girdi ve işte sorunsuz devam ediyor. Günlüğü kırdığı zaman şu retesti gerçekleştirmedi, içeri girdi. Bundan sonra işlem tekrar devam ediyor. Üst bant nerede bakalım.
Üst band şu anda şu git gel yaptığı band 4400 civarında. Şu alanda artık tekrar hareketinin içine girdi gibi. Bakalım bu alanı ne tarafa kıracağını yine takip ederek 4600'e doğru aşağı kısımlarda 4000'lerde 4000 altında günlük kapanış yapmadıkça bu band içerisinde gitgellerini takibini yaparız diye düşünüyoruz. 4 saatlikte çok pardon sağ omuzun üzerinde kapattı. Bu omuz baş omuzu iptal etti. Burada artık bu iptal, bakın burada takip için sebebimiz vardı. Artık bu iptal, şu olasılık iptal oldu. Yani en azından bu omuz baş omuz iptal oldu. Buradan devam ediyoruz. Hatta burada ufak bir ters bir tobo, ters omuz baş omuz ama çok ufak bir düşüş olduğu için buna saatlikte bakmak daha iyi olur. Bu bölge güzel görünüyor şu anda. Bimas'a bakalım. Bimas aylık düşen bir alan içerisinde demişiz. Trend içerisinde. Haftalıkta da bakın şu tepenin üzerinde, hatta burada son tepeyi yapmış gibi önce 494 üzerinde kapatması önemli. Ama esas olan 560'ın üzerinde kapatması haftalıkta. Günlükte bu alan bayağı bir çalışmışız. Bu alan retest gibi dursa bile günlükte de yine 498-500 üzerine bir atması çok iyi olacak. Yoksa aşağı yönlü bir hareketin üçgen sonrasındaki şu sanki yükselemediği için bir retesti gibi tekrar bize bu sefer aşağıya hatırlayacak. Destek nerede? Ona tekrar bakalım. Buradaki destek 444-460 arasında. Bu bölgenin altında, yani 440'ın altında kapatmadıkça geçmişten gelen bir desteği var şurada gördüğümüz. Bu destek güzel çalışacak mı diye takip edilebilir ama 440'ın altında kapatmaya başlarsa günlük aşağıdaki destek 400'lerde. O yüzden 440 bölgesine dikkat bimas'ta. 440-460'tan bakalım tekrar dönecek mi? GRTHO'ya bakalım. Yine bugünün haciminde miydi bu? Neredeydi? Pardon, Twitter listesi. Tak diye 318'de kapatmış. Haftalığa bakalım. Direkt kapat. Bugün bu yüzden dikkat çekici. Günlükte şunun altına sarkıp şu retest olur mu demişiz. Bu bölgede en sonunda kırmış yukarı doğru. Bu güzel bir hareket. 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de bayağı bir takibimiz varmış. Bu hareket güzel. Yani yükselen tepelerin bir devamı gibi gelmiş. Burada yükselen tepeler ama düşen dipler de varmış. Gerçekten zor bir grafik. Geçiş yerinde bir grafik. Şu anda umarız tutanlar için güzel güzel bir bugün çok güzel herhalde mutlu olmuşlardır. Şimdi yukarıdaki tepe 400'ler. 400'lere gelince tekrar dikkat diyelim. Umarız 400'lere kadar yükselen tepeler, dipler yaparak, yani biliyorsunuz şu tarz. Şimdi buradan şöyle bir ileri alırsak ya da şöyle yapayım pardon. 400'lere kadar şunu takip edebilecek miyiz 4 saatlikte?
Saatlikte vesaire bu yükselen tepeler diplerle 400'e doğru hareketi devam edecek mi? Bu bize aynı zamanda neyi verecek? Bir yukarı yönlü yükselen trendi de vermiş olacak. Bunun takibini yapalım. Bakalım bu hareket devam edecek mi? PKY bugün artık hacimlilere geldik. Günün birinci sıradaki hacmi PKY'ydi. Peker Gayrimenkul. Haftalık şu destek bölgesinin 0.86 1.08 aralığı bu bölgeye çok uzak durmuyor. %30 ama yine de yukarıda. PKY ne yazık ki şu yükselen trendini bozmuştu. Destek aldığı yerin güzelliğine bakar mısınız? Günlük yığılım çizdiğimiz alan 1.14-1.32 arası çok geniş bir alan ama bu alan 3 parçada düşünülebilir örneğin. 1.14 altında kalmakça sıkıntı yoktu. Fakat şu anda da neresi 1.60'larda tekrar yükselen trend direncine denk gelecek. 1.60'lara kadar gidecek mi? Nerede takip edebiliriz? 4 saatlik ya da saatlikte takip edebiliriz. Bugünü çok güzel açmış. Burada hacimler bizim için önemli bir gösterge. Ona tekrar bakalım. Günlük hacim güzel. 4 saatlikte de hacimler çok tatlı duruyor. Umarız bu hacim devam eder. Hacimle birlikte fiyat hareketini takip edilir. Galatasaray bugünün yine hacimlerinden aylıkta 1.67. Şu bölgenin altında kalması hoş değil. Biliyorsunuz haber ihtimal aldırır fakat haber sattırır diye bir şey var. Onu dikkat takip etmek lazım. Galatasaray'ın grafiği gerçekten güzeldi. 1.72-1.87 arası destekli ve çok büyük bir çanağın retestine gelmiş kabul ediyorduk. Şu anda o çanağın biraz altında duruyor gibi bir fiyat noktasında. Keza günlükte de öyle. Şu alanı kırmıştı. Düşen trend çizgisini kırmıştı. Retest olarak fakat tekrar sarının altında. O yüzden 1.76-1.86 altında dikkat diyelim. İlk olarak da bakayım daha geçmişe giderek ne göreceğiz. Fakat şu bölge tamam gibi duracak. Şöyle biraz daha yaklaştırıp evet, şu bölge için artık bu hareket devam edecek olursa aşağı yönlü, bakın solda tam dibe denk getirdiğimiz nokta, hatta şöyle diyebiliriz, biraz daha ufak bir bölge. Bu bölgeye doğru hareketini burada ne yapacak? Öncelikle 1.30 ortalama 1.35 fiyatında ne yapacağını takip edebiliriz gibi duruyor. Eğer tekrar ortalama 1.80 yani 1.76 1.86 aralığının üzerine atmazsa 1.30'lara kadar sanki aşağı destek bu bölgede gibi duruyor. Sasa yine günün hacimlilerinden. Sasa zaten her zaman hacimlilerde oluyor. Hacimi takip eden arkadaşlar bileceklerdir. Ya da yayınları takip edenler. Günlükte ne yazık ki şu sarı alana girmemişti. Artık aşağıdaki beklediğimiz sarı alan 2.84 3.08. Bakalım burada ne yapacak?
Tabii 2.84 3.08 buradaki destek. Bu desteğe gelmeden önce de neden destek? Şu alandan bakın soldan gelen bir destek var. Fakat bu alana gelmeden önce de bir dönüş hareketi başlatacak olursa diye bunu 4 saatlikte, saatlikte takip edebilirsiniz. Daha erken hareketleri yakalamak için örneğin burada bir yükselen tepeler yapma ihtimali 3.28 üzerinde saatlik kapatırsa yavaş yavaş şu 3.30'lara doğru yükselen tepelerle çıkma ihtimali var gibi duruyor. Trabzonspor uzun dönemde baktığınız zaman gerçekten fiyat olarak 0.74 alanında, yani bayağı bir aşağı bir alanda. Şu moru bakın retest demiştik. İçerisine girmedikçe şunun içine 1.14, 1.47 yani 1.20 ortalama 1.30 fiyatına gitmedikçe haftalıkta. Çünkü yeşil yeşil bakın çizdiğimiz çok fazla reddi vardı bu bölgede. Gerçekten şu çalıştı, şu çalıştı. Şu anda aşağı doğru ve şu 1.18, şu kaç, 98 mi, 88 mi? Evet, burayı çok fazla yayında söylemiştik hafta boyunca. Buraya artık kırılmış. Aşağıdaki destek 50-54 aralığında nereden geliyor? Bakın şu soldan geliyor. Trabzonspor'da bu bölgeye doğru hareket devam edecek mi? Takip edilebilir ama şu an yani sinyal gösterge hafif hafif aşağı bakıyor gibi görülüyor. Haftalık grafik sanırım şu anda yeterli olur. Günlüğü güzel belirlememişiz. Etiler Gıda, bu da günün yükselenlerine geldik. Günün yükselenleri Etiler Gıda. Haftalık ve günlüğe bakalım. Günlükte şu alanda bir çizgi atmışız. 10.36. Daha önce burada 2-3 defa tepe yapmış. Yine 10.36'ya dikkat diyelim. Bu yükseliş çok güzel. Umarız devamı da gelir, kazandırır. Fakat 10.36'da hem şu bölgenin dipleri var. 1-2 tane, hem de 1-2-3 tane de tepenin buluştuğu bir yer. Yani kısa dönemli içerisinde, kısa dönem yani yakın dönem için şu bölge çok fazla çalışmış destek direnç olarak 10-13 10.56 arası ortalama 10.40 civarı. Bu bölgeye dikkat. Umarız bunun üzerinde kapanışla birlikte 14'leri tekrar gözlemler grafik diyelim. Hatta bakın yakın zaman dedik ama uzağa çektiğimiz zaman yine diplere tepelere çok güzel denk geliyor bu bölge. Sonrasında da yukarıdaki 14'leri umarız rahatlıkla gözler herkes şu bölgeyi. Bu bölge o yüzden yine de bence dikkatliyim. Aşağıdaki bölgede güzel aslında 6.38 6.86 bölgesindeki bölge. Orası da çok güzel. Bu ara alanlarda 4 saatlikte yine eğer tekrar 10.50'lerden red yerse bu ara alanlarda örneğin burada 4 saatlikte 1-2 dip gibi buraya tekrar gelse bile 8.20'leri 3. bir dip olarak çalışır mı? Takip edilmek açısından Kuyaş güzel bir grafiği var.
Affedersiniz, Etiler'in güzel grafiği var deyip Kuyaş'a bakalım. Kuyaş da günün yükselenlerinde. Kuyaş'ta şu bölge dışında bir kere haftalıkta şöyle kırmızı haftalık Fibonacci dirençleri de 34, 48, 72. Fakat çok gittiği için bir de günlük bakalım dedik. Hani aralık çok fazla diye. Günlükte de baktığımız zaman haftalık ve günlüğün kesişimi şu 68-90, 72-80 aralığı. Bu bölgeye özel dikkat. Şu an haftalıktan bir destek almış gibi. Yani tekrar 48'in altında kalsa bile altında üstüne devam ediyor. Günlük son yaptığı tepeden destek almış görünüyor. Özellikle bu bölge 68-72, 69-73 hatta daha düzgünü. Dikkat diyelim, buraya kadar gidişlerde 48 altında haftalık kapanış. Haftalık kapanış bizim için sıkıntı. 4 saatlikte şu bölgeyi vermiştik. Evet, çizmişiz zaten. Bakın şurası dönüş yeri olabilme ihtimali 41, 40, 42, 60. Çok yaklaşmış gerçekten o bölgeye. Bu hareketler güzel. %3 yakınına kadar gelip buradan dönmüş. Yani destek almasını beklediğimiz bir bölgeden de destek almış. Bakalım bundan sonra 59-60 üzerinde nasıl bir seyir alacak Kuyaş diyelim. Ayes 16 dakika oldu. Biraz daha hızlanıp bitirelim. Ayes Çelik yine güzel bir kapanış. Yani bugün çok mutlu etti muhtemelen. Evet, müthiş. Şimdi AES'te şöyle baktığımız zaman birçok tepenin şu bölgede red yediğini göreceğiz. Bu kez red yememiş. O zaman şimdi son tepe artık ATH'ye bakıyoruz. Yani tüm zamanların en yüksek fiyatına bakıyoruz. Yaklaşık şu bölgede 13.04, 13'e doğru gidiş devam edecek mi? Eğer aşağı gelirse 9.93, 10.36 bizim artık destek olarak beklediğimiz bölge 9.93, 10.36. Yani 10 bölgesine eğer gelecek olursa tekrar buradan yukarı yönlü hareketi, yani onun altında kalmadıkça buradan tekrar destek alması beklentimiz olur. Retest bölgesi olarak şurası tekrar burada ne yapacağını takip eder. Akla ilk planda gelen bu olur. Buranın artık destek olarak çalışmasını bekleriz. 1, 2, 3, 4, 5 falan filan kere yaklaşık 10 kereye yakın satıcıların baskın geldiği bölgede AES direkt olarak yukarı atmış. Buraya gelse bile artık satıcıların değil alıcıların çalışması ilk planda takip edeceğimiz şey olacak. Lidya'ya bakalım. Günün düşenleriyle de kapatalım. Aylı'ya bakalım. Lidya zaten müthiş bir grafik. Bu nasıl böyle?
Haftalıkta aslında bu alanda daha önce bir şey varmış zaten. Bakın bir trend oluşturmuş. Bu trend üst çizgisinde ve düşen tepe yapıyor. O yüzden dikkat. Hani her zaman söylüyoruz 16'dan 9 çok uzak gözüküyor ama grafikte, teorikte çok uzak değil. Çünkü daha önce bunu yapmış, bir kez yapmış, ikinci kez yapmış, üçüncü kez yaparsa diye. O yüzden haftalıkta 18 üzeri kapanış bizim için çok kıymetli Lidya Yeşil Enerji'de. Bakın bir önceki tepenin üzerinde kapanış gerçekten çok kıymetli olacak. Hani günlük de güzel ama esas haftalıkta, günlükte burası destek olarak çalışacak mı takip edilebilir. Günlükte de 15.36 altında kalış bizim için sıkıntı olur. Yani şuraya kadar 12.70'lere kadar gidiş çok şaşırtıcı olmayabilir. Çünkü bir çift tepe yapar aşağı doğru. Burası da boyun bölgesini, neckline bölgesini oluşturur. 15.36 günlükte takibe bence önemli. Haftalıkta da şu 18 üzerine gidip gitmemesi gerçekten önemli. Çünkü düşen tepe, düşen dip yaptığı anda zaten 12.82'nin altında kalması gerekecek. O yüzden Lidya'nın takibe değer bir grafiği var diyelim. İçeride olanlar için. Rally yatırım zaten çok inanılmaz bir yükseliş. Gerçekten rally yatırım, gerçek rally yapmış. Günlüğe bakalım. Evet, günlükte ya da haftalıkta buna Fibonacci dirençlerini çizsek daha iyi olacak gibi. Özellikle şu bölgeye belki olabilir. Fib uzatması çekelim bakalım ne çıkacak. Bu enteresan, tam denk geldi. 128, 138, 152. Şu an 128 ilk direnç olarak çalışacak. Bunu unutmayalım. Günlüğe bakalım. Günlükte daha yakın bir ne diyelim görüntüleme yapabilir miyiz? Bu bölgeden dönüş olursa günlükte ama şuraya kadar sanki bir rahatlık var gibi grafikte. Şu bölgeye kadar, yani yüzlere kadar bir rahatlık var gibi, yüzlere kadar sanki takip edilebilir gibi duruyor. Sonrasında da aynen şurası hatta yüksek bile kalacak. Sonrasında da sanki bu bölgede 75'ler o çok uzak. Umarız yüzlere gelmeden şu bölgede daha erken bir şeyler oluşur. Rally Yatırım Holding'de 4 saatliğe bakalım. Evet, 4 saatlikte şu alan güzel gibi. Niye bu kadar kötü oldu? Şu alan 4 saatlikte takip için gayet şık duruyor ama 4 saatlikte unutmayalım. Yani 4 saatliğin buradan dönmesini bekleriz. Gün grafiği değil, 4 saatlik burada tepki versin isteriz. 109-112 arası burada diplerin, tepelerin güzel güzel kesişip daha önce yukarı fiyatı yolladığı yer. Turex ve Aksu'yla da bitirelim. Turex aylık inanılmaz düşüş. Geçen ay Mayıs ayı. Fibonacci dirençleri 31, 41, 57, 41 civarından red yemiş ve bakın yani gelmez denilen 15'e kadar gelmiş. Gerçekten fiyat çok yukarıdayken o yüzden kar almak müthiş, müthiş, müthiş kıymetli kar almak. Zarar kes yapmak çok kıymetli. Bazı arkadaşlar var, özellikle TikTok bugün ne yazık ki yayın yapamıyoruz ama 14 liradan diyelim 14 lirası 48 lira olmuş. Sadece takip ediyor. Şimdi tekrar 14 lira oldu. Oysa sadece kar alsak, yani bu sonsuza kadar bizim olsun diye değil, sadece kar alsak en azından şu an 14 lirası değil, sadece bir kez bile kar almış olsa %25, %50, 14 lira yerine şu an hesabında atıyorum 40 lira, 50 lira oluyor. Kar alma olayını gerçekten bir geliştirmek gerekiyor. Kar alma işini nereye kadar gideceğim? Bunun için de al-sat yerlerimizin belirgin olması lazım. Şu an 4 saatlik destek bölgesinde gibi ama bu düşüş o kadar sert ki ne desek şimdi biraz şey, yani düşen bıçak tutulmaz diyelim. Gerçekten şu an düşen bıçak kıvamında 14.48 15'in altında kapatmış. Günlükte şu alanda mesela bakın gördüğünüz gibi yakında 10-11 aralığında şurada daha önce tepeler, dipler bir çalışmış. Alıcı satıcıların bir kavgası, gürültüsü olmuş. Fakat düşen bıçağa dikkat diyelim. Son olarak Aksu E ile de, Aksu Enerji ile de yayını kapatalım. 22 dakika olmuş ama biraz fazla analiz yaptık, aldık. Bakın bir kere aylıkta 27'nin üzerinde kapatmamış. Düşen tepemiz var. İhtimalimiz net bir şekilde artık gerçekleşmiş gibi. Bu haftalıkta şu 10.65 çok kıymetli. 3 tane dip yapmıştı. İşte ATH noktasına yaklaştığı zaman kar almayı düşünmenin önemi gerçekten. 28-25'ten geri dönüş yapmış görünüyor şu anda. Günlükte daha yakın bakalım grafimize. Günlükte şu alanı belirlemişiz. Geçmişine bir bakalım. Gelmiş işte geçmişi şuradaki geçemeyip geçtikten sonra retesle fiyatı yukarı gönderdiği bölge. Düştükten sonra da 1 2 3 kez retest yaptığı bölge. Neresi burası? 15.36 16.75. 15.36 altında kalacak mı yoksa burası bir destek verecek mi? Şuradaki daha önceki satıcıların bitmesinin hatrına şurada bitmiş, yukarı gitmiş fiyat. Bakalım satıcılar, alıcılar ne durumda? 15.36'ya kadar ortalama kabaca 15'e kadar günlük desteğin çalışmasını takip edebiliriz. Ama 15'in altında kapanışlarda bizi aşağı bölgeler onlara kadar inebilecek bir bölge. Daha öncelikli tabii 13'lerde fakat sonrasında onlara kadar, yani 10 desteğine 3 tane dibin buluştuğu yere kadar bir süreç gözleme ihtimalimiz var diyelim. Bugünkü yayını kapatalım. Herkese güzel bir hafta, güzel bir gün dileyelim.